Ne haber tatlım?
Hoş geldin.
Oo, cheesecake'ler yapılmış. Hayırdır, kime gidiyor?
Boş versen kahve.
Olur, içerim.
Hadi gel bahçeye. Reşat!
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hayır, benim aklım almıyor. Burcu yine gelmiş kızın dibine ya. Arzu'nun aklı çıktı. Hep ben arkadaşımı düşünmek zorundayım değil mi?
Pelocuğum ya Arzu'nun aklı var mı ki çıksın? Ha? Tek bildiği iş, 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 iş. Hiç iyi görmüyorum bak kafayı yedi söyleyeyim ben sana.
Hayır, düşünüyorum düşünüyorum. Burcu Emre'yi nasıl buldu ya? Yani nasıl tavladı? Alt üstü bir pilates topusun sen ya. Ya nasıl olabilir? Hayır, ortak arkadaşları da olamaz. Nasıl karşılaştılar acaba?
Ay Pelocuğum nereden bilebiliriz ya nasıl tanıştıklarını, nasıl karşılaştıklarını? Sen Emre'yi bilmiyor musun? Teke gibi geziyordur. Burcu da malum. Avına pençesini geçirmiştir. Bu kadar basit.
Evet. Doğru söylüyorsun. Evet evet. Burcu'nun işi bu. Burcu bir düzen kurmuştur.
Ay görünmez kaza. Oh. Ne diyelim, Allah beterinden saklasın. Siz şimdi Burcu Hanım'ı buradaki hastaneye götürüyorsunuz. Acilde bir baksınlar oh. tamam mı? Geç hayatım. Oh. Geç.
Öldürüyordu beni manyak. Ama bu burada bitmeyecek. Göstereceğim ona gününü. Geberteceğim onu gerekirse. Polise de gideceğim. Her şeye, herkese anlatacağım. Herkesi göstereceğim. Görecek o gününü.
Burcu, ben sana kes sesini demedim mi? Ha? Bu konuyla ilgili hiç kimseye konuşmayacaksın demedim mi? Sen beni yeterince iyi anlamadın galiba ha?
Ha, niye susuyorum ben? Niye susuyorum Merve? Korkmuyorum hiçbirinizden. Ne dersen de dinlemeyeceğim. Korkmuyorum. Göstereceğim ona gününü.
Burcu! Bir sakin ya. Ne bu böyle keçi gibi? Bana bak patlatırsın o dikişlerini iz kalır ha. Ya böyle debelenip kendine zarar verirsin ya da açıp kulaklarını beni iyi dinlersin. Sana başka birini bulacağım. Eğer doğru oynarsan istediğin nüfusa da varlığa da sahip olursun. Ama arzuların yakasından da sarmaşığın yakasından da düşeceksin.
Ya ben başkasını falan istemiyorum. Mehmet'i seviyorum ben.
Sevme tatlım Mehmet'i. Sevme. O seni seviyor mu görmüyor musun? Allah Allah. Ne yapacaksın? Bütün performansını seni istemeyen bir adamın peşinde mi harcayacaksın? Hayatını mı mahvedeceksin?
Daha iyisini bulacağım diyorum sana.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi ben diyeceğimi diyorum. Aklını kullan. Ha yok, kullanmayacağım aklımı. Burnumun dikine gideceğim diyorsan da sorry baby, yapacak bir şey yok. Arkandan iyi biliyorduk falan deriz. İnsanın parası olmayınca pek bir çirkin yaşlanıyor ha. Haberin olsun.
Ben hiç bugüne kadar başkasını düşünmedim ki. Mehmet'i de takıntı haline getirdim galiba.
Hı?
Yani sen şimdi öyle deyince olur mu diyorsun?
O kadar güzel olur ki. Yeter ki aklını kullan, akıllı oyna. Hah, Emre'cim ne haber?
Merve Kuş. Ne haber ya? Amma oldu sesini duymayalı.
Evet, bayağı uzun oldu görüşmeyeli.
Öyle. Hayırdır ya? Bu şerefi neye borçluyum acaba?
Ay Emre'cim böyle sakız gibi uzatmasak da ben direkt mevzuya girsem, ha?
Uzatalım. Ne olur uzatalım. Tarihi bir an bu ya. Tadını çıkaralım.
İyi. Burnum düştü, eğildim, alıyorum diyelim, ha? Neyse, bırak onu bunu. Bak ne diyeceğim. Madem boşandın, teke gibi ortalıklarda gezinme. Ben seni biriyle tanıştırayım, ha? Ne dersin?
Allah Allah. Sen işine gelmeyecek bir şey yapmazsın. Ne oldu ya? Görüşmeli iyilik timsali falan mı oldun?
Ah sorry ya. Ben senin ne kadar sıkıcı bir adam olduğunu tamamen unutmuşum. Neyse, kapatıyorum, hadi bay bay.
Tamam tamam tamam. Kapatma kapatma. At numarasını konuşuruz. Ha bir de bir şey diyeceğim. Ben bir şeyler duydum senin hakkında.
İnanma tatlım. Benden duymadığına inanma.
Tamam sakin.
Neyse Emre'cim çok işim var. Hadi bay bay.
<laughs> İyi, tamam gör.
Armatör bu çocuk. Hem çok daha genç hem çok daha zengin. Bakma öyle ters konuştuğuma. Çok eski bir arkadaşız. Bu aramızda bir şaka gibi bir şey. Numaranı vereceğim, arayacak seni. Bundan sonrası sende Burcu.
Peki bakalım.
Bana bak Burcu. Bundan sonra arzu meselesini dillendirmek, sarmaşık da öyle fink atmak yok Burcu. Kapandı o mevzu. Bitti. Unut her şeyi, tamam mı?
Tamam.
Sonra uyarmadı deme.
Unuttum.
Geçmiş olsun.
Scarlett aradı.
Neyse. Nerede kalmıştık ha? Le Grand Colbert. Şahane müzik, şahane yemek. Sakın uğramadan dönme.
Patron. Yani bu konuyu konuşmamızın aramızda yasak olduğunu biliyorum ama...
Onunla ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum.
Ama bunu duymak isteyebilirsin. Serhan bunu terk etmiş. Boşanmak istiyormuş.
Emin misin?
Eminim de. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim, o defter çoktan kapandı benim için. Ah be Scarlett. Daha da güzelleşmişsin.